Evet çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle matematik dersinde bölme işlemi problemleri çözeceğiz. Zaten geçen matematik dersimizde bölme işlemini öğrenmiştik. Şimdi de bunların problemlerini çözeceğiz. Çok keyifli bir ders bizleri bekliyor. Hadi bakalım başlayalım. Hemen evet, bölme işlemi problemleri çözelim dedik. Ve birinci soru. Güzelce problem okuyoruz. Matematikte de söylemiştim. Problem çözmenin ilk yolu bize ne sorulduğunu anlamaktır. Yoksa bölmeyi, çarpmayı ne kadar iyi bildiğimizin hiçbir önemi yok. Önce iyi bir okuyucu olacağız. Başlayalım. Aslı ve Osman kalemlerini bir araya getirdiklerinde kırk altı kalemleri olmaktadır. İkisinin de kalem sayısı eşitse Aslı'nın kaç kalemi vardır? Şimdi hemen Aslı ve Osman isminde iki adet çocuk düşüneceğim, kişi düşüneceğim ve bunların bir araya kalemlerini getirdiğini düşüneceğim. Böyle kalemlerini topluyorlar, topluyorlar bir kalemlikte kırk altı tane kalemler oluyor. Çocuklar ikisinin de kalem sayısı eşit bakın. Aslı'nın da Osman'ın da eşit. Yani şu kırk altı kalemin yarısı Aslı'nın, yarısı Osman'ın. O zaman ben bu kırk altı kalemi iki eşit parçaya bölersem, değil mi? İkisine geri dağıtırsam Aslı'nın da Osman'ın da kaçar kalemi olduğunu bulurum. O zaman kırk altıyı ikiye bakın bölmem, dağıtmam gerekiyor. Zaten bölme işlemi buydu. O zaman kırk altı bölü iki. İşte burada yapacağım işlemi buldum. Başlıyorum. Ne diyorduk? Önce gidiyorduk, diyorduk ki kırk altıyı tek tek dağıtmaktansa onlukları diyorduk değil mi? Sorarız. Bakın burayı anlamadıysanız niye böyle yaptığımı bir önceki bölme videosuna dönüyoruz. dördün içinde iki var mı? Bunu da şu şekilde buluyorduk. İkişer ikişer ritmik sayıyorduk. iki, dört. Evet bakın ikinci adımda iki, dört, dördü buldum. O zaman demek ki diyordum ki dördün içinde iki, iki tanedir diyordum. Şimdi sonra tekrar geri çarpıyordum. Şurayla şurayı çarpıyordum. iki kere iki dört. Burada da şuna bakıyordum. Yani ben bu onlukları dağıtırken acaba elimde hiç onluk kaldı mı? dörtten dördü çıktım sıfır. Yok. Elimde hiç onluk kalmadı artık. O zaman şunu artık aşağı indiriyordum. Diyordum ki şimdi altı tane birliği yine ikisine dağıtacağım. altı kere altının içinde iki kaç kere var? Evet. Şimdi yine sayalım. iki, dört, altı. Bakın bu kez üç adımda buldum ritmik sayarken. O zaman diyorum ki hmm, demek ki altının içinde üç tane iki vardır. Değil mi? iki, dört, altı. Üçüncü adımda buldum. üç tane iki ne yapıyormuş? iki, dört, altı. Tekrar. Burada da yine şunu hesaplıyordum. Ben bu birlikleri dağıttığımda elimde hiç birlik kaldı mı? altıdan altı çıktım. sıfır. Yani ben şu anda neyi buldum? kırk altı tane kalemi iki kişiye dağıtırsam, dağıtırsam yirmi üç ona yirmi üç ona gider. Gerçekten düşünelim. Doğru mu bulduk acaba? Mesela yirmi üç tane Aslı'nın kalemi var. yirmi üç tane de Osman'ın kalemi var. Toplayıp bir araya getirirsem üç üç daha altı, iki iki daha dört. Bakın kırk altı.
Sonuç doğru çıktı. Yani gerçekten de ikisi kalemlerini bir araya getirdiğinde kırk altı kalem oluyor. Aslı'nın kalem sayısını soruyordu. Zaten eşitti. O zaman cevabım çocuklar yirmi üç olur. Aslı'nın kalem sayısı yirmi üçtür. İkinci soru. Bakın burada biraz daha zorlaştırdım işi. Bir çocuk kumbarasına her gün aynı değerde para atmaktadır. Babası da aynı kumbaraya bir kere, bakın sadece bir kerelik destek olun demiş çocuğuma, yirmi T L atmıştır. on gün sonunda kumbaraya da seksen T L biriktiğine göre çocuk kumbaraya kaç lira atmıştır? Şimdi bu sorular karışık görünür. Şu anlaya anlaya gideceğiz. Son duruma bir bakalım. seksen lira var kumbaramda. Ama bunun on lirası, kaç lirasını? yirmi lirasını babam attı. Geriye kalanları ben biriktirdim on gün. O zaman benim ne kadar biriktirdiğimi bulmam için önce şu babamın verdiğini bir çıkarayım değil mi? Çünkü babamın verdiğinin benimle ilgisi yok. seksen liradan, yani paranın tamamından şu babamın verdiği yirmi lirayı bir çıkayım bakayım. Çıkıyorum. Sıfırdan sıfır çıktı sıfır, sekizden iki çıktı altı. Tamam. altmış lira. İşte bu altmış lira benim kumbaraya attığım para. Yani ben çocuğum, benim attığım para. Ama ben kumbaraya ne kadar attım? Yani çocuk kumbaraya ne kadar attı demiyor. Çocuk her gün kaç T L attı. Şimdi ben bu altmış lirayı çocuklar on gün boyunca attım. Ve her gün aynı değerde. Yani şöyle düşünün. Para var. Şu anda ne kadar bilmiyorum. Soru işareti üstünde yazan. Birinci gün attım. Artı. İkinci gün attım. Üçüncü gün attım. Dördüncü gün attım. Yani ben böyle böyle devam ediyor. on tane aynı paradan attım. on tane aynı paradan attım ve altmış oldu. O zaman ben şöyle düşüneceğim. altmış lira on gün boyunca ben bu kumbaraya attım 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 altmış lira oldu çocuklar. O zaman altmış lirayı on güne böleyim eşit miktarda. Yani diyeceğim ki mesela şu birinci gündü, şu ikinci gündü ya. Benim altmış liram var. Ben diyorum ki altmış lirayı birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu, on tane gün var. Her birinde aynı para yapmışım. Ben bu altmış lirayı her güne eşit miktarda geri böl- böldüğümde, bakın her güne eşit miktarda parayı geri koyduğumda sanki zaman makinesi bindim, geri gidiyorum. Her güne koyduğum parayı geri iade ediyorum. Yani altmış lirayı on güne bölüyorum. O zaman her gün attığım parayı bulurum. E hadi bakalım, işte bakın altmışı ona böldüm işte. Şimdi resimle böldüm. Bir de gerçekten bölüm. altmışı ona böleyim. Şöyle bir bölme işareti vardır. Bakın çizgi altına üstüne nokta. Niye böyle yaptınız öğretmenim? Çünkü çocuklar onla kısa yoldan bölmeyi size anlatmıştım. onla kısa yoldan bölerken böldüğüm sayının yanında sıfır varsa bir tane sıfırdan çizgi atıyordum. Bu kadar. Yani sonuç altı olacaktır. Evet. Her gün altı lira atmışım. Peki doğru mu yaptım acaba? Hadi bakalım. Eğer ben on gün boyunca altışar lira atsam, altı kere on ya da on kere altı aslında. on kere altı lira attım. Ne yapar bu da? Yine onla çarpmanın kısa yolunu bir kez hatırlayacağız. Bir şeyin yanında sıfır yapmaz. altmış. Ben altmış lira atmış olurum.
yirmi lira da babam vermişti. Değil mi? yirmi lira da babam kumbaraya koymuştu. altmış artı yirmi eşittir seksen. Bakın ne oldu? Gerçekten kumbaradaki seksen lirayı buldum. İşte budur. Peki cevap ne? Çok karışmasın. Cevabı zaten az önce bulmuştuk. altı lira. Çocuk her gün altı lira atmıştır kumbaraya. Geliyoruz üçüncü soruya. Bir teyze yeğenlerine elli beş T L harçlık vermiş. Yani toplamda elli beş T L, bakın toplam, her birine değil. Aman kafamız karışmasın. Çok iyi anlamak çok değerli. En büyük yeğenine on T L vermiş. Bakın burada bir farklılık yapmış. Toplam elli beş verdim. Ama bakın toplam elli beş. Bunun içinde en büyük biraz daha büyük diye farklı verdim. Ona on lira verdim. Diğerlerine beşer T L verdim. Onlar dedi küçük, onlar daha az para ihtiyacı var. Bu kişinin kaç yeğeni vardır? Şimdi bak, sakın elli beş lira dağıttı bir de üstüne on lira dağıttı diye düşünmeyelim. Soruyu iyi anlayalım. Toplam elli beş T L verdi. Bu elli beş liranın içinde on lirayı en büyüğüne verdim. O zaman ben şöyle düşüneceğim. Diğerlerine beş vermişti ya. Ben şimdi kafamda kuruyorum. En büyüğüne verdiğini çıkarırsam geriye kalan parayı beşer lira olarak dağıtmıştır. Geriye kalan para. Dur bakalım. elli beş lira vermişti. Bunun on lirası en büyük çocuğa gitti. Geriye kırk beş lira kaldı. İşte bu kırk beş T L'yi, kırk beş ve T L işaretinde yapalım. kırk beş T L'yi beşer T L olarak dağıtıyorum ve param bitiyor. O zaman kırk beş liranın içinde kaç tane beş lira varsa o kadar yeğenim vardır. Nasıl öğretmenim? Yani şöyle şu beş T L verdim. Bu bir yeğen. beş T L verdim. Bu başka bir yeğen. beş T L verdim. Bu başka. Yani kaç tane böyle beş verebiliyorsam benim o kadar yeğenim vardır. Çünkü beşer T L olarak verdim ve bitti. E o zaman hadi bakalım kırk beşi beşe bölüyorum. kırk beşin içinde kaç tane beş T L var? Çünkü her birini ben bir yeğenime vermiştim. dördün içinde beş var mı diye soruyordum çocuklar. Hayır. Küçük bir sayının içinde daha büyüğü olmaz. O zaman kırk beşin içinde beş var mı? Hadi beşer ritmik sayalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. Evet, kaç tane yaptık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane ritmik saydım. Yani dokuz kere beş demek ki evet kırk beşi buluyorum. O zaman diyeceğim ki kırk beşin içinde beş, dokuz tane var. Şimdi geriye hiç param kaldı mı? Bakayım. dokuz kere beş yani beşer T L'den dokuz olduğunu buldum. dokuz kişiye beşer T L verirsem dokuz kere beş kırk beş lira para dağıtmış olurum. Zaten kırk beş liram vardı. kırk beşten kırk beşe çık sıfır. Evet, geriye hiç param kalmaz. dokuz tane küçük yeğenim. Aman öğretmenim cevap dokuz. Hayır. dokuz çocuklar burada beşer lira verdiğim yeğenlerimin sayısı. Yani benim beşer lira verdiğim dokuz tane yeğenim var. Ama bir de en büyük yeğenim vardı. Bakın ona da on lira vermiştim. O zaman dokuz yeğenim küçük.
Bir tanecik de büyük yeğenim var. Ona on lira vermişim. dokuz artı bir on. on yeğenim vardır. İşte bakın bu soruyu anlama sorusudur. Anladıysak işlemlerde bir şey yok. kırk beşi beşe böl dokuzda biri topla. Ne kadar kolay. Ama soruyu anlamak burada önemliydi. Bu soruyu da böylelikle cevapladık. Şimdi geçiyoruz bir diğer soruya. Bir sınıfta kırk öğrenci vardır. Sınıfta ikişerli oturduklarında iki sıra boş kaldığına göre bu sınıfta kaç sıra vardır? Şimdi çocuklar yine bir sınıf hayal edeceğiz. kırk tane öğrenci var. İkişerli oturuyorlar. Normalde kırk öğrenci ikişer oturmuş. Bakın sıra var. bir iki. Sıra var. bir iki. Sıra var. bir iki. Böyle böyle gidiyor. Yani iki, dört, altı. Bakın iki, dört, altı. Gördün mü? üç sırada altı öğrenci. Niye böyle oldu? Yani her bir sıra için iki öğrenci. Her bir sıra için iki öğrenci. Öyleyse kırkın içinde bakın çok kritik. Çok çok önemli. kırk öğrenciden ben ne kadar ikişer öğrenci çıkarıyorsam o kadar sıra vardır. Mesela bakın altının içinden bir, iki, üç. üç tane ikişer öğrenci çıkardım. iki, dört, altı. Yani kırkın içinde kaç tane iki vardır? Bunu arama nedenim şu. Bunun içindeki her iki öğrenci benim için bir sıra demektir. Bakın kırk öğrencinin içinde iki öğrenci bir sıra. iki öğrenci bir sıra. O zaman bakalım kırkın içinde kaç tane iki var? kırkın içinde ikişer ritmi tutmaya hiç gerek yok. Ne öğretmiştik biz? Önce onlar basamağına soruyoruz. dört. Senin içinde iki var mı? Var. Kaç kere? iki, dört. Bakın iki adımda buldum. iki kere. Ritmik sayacağız. Burada ritmik saymak lazım. iki. Şimdi iki kere ikiyi geri çarpıyordum. Ne yapıyor? dört. O da şunun içinde acaba elimde hiç onluk kaldı mı? Onu bulmak için. iki kere iki dört. E başta dört var. dörtten dört çıktım. sıfır. Yani burada bir sonuç yok. Şimdi bu sıfırı da hemen buna daha işlem yapmadım. Buna işlem yapmadım. Şimdi sıfır aşağı. sıfır. Senin içinde hiç iki var mı? Yok. Daha gidebileceğim bir sayı var mı? Bakın bu önemli. Burası bitti mi? Bitti. Yani burada daha gidebileceğim bir sayı yok. Unutmayın. Sıfıra şimdi o zaman şunu yapacağım. Sıfırın içinde iki hiç yok. Yani hiç ne demek? sıfır. sıfır kere iki. sıfır. Bakın sıfır değil mi? sıfır demek. sıfırın içinde iki kaç kere? Hiç. Yani sıfır kere. sıfır kere iki sıfır. sıfırdan sıfır yine çıkıyor. sıfır. Yani burada o zaman şunu diyeceğim. kırk öğrenci ben ikişerli ikişerli oturduğumda yirmi tane iki öğrenci elde ediyorum. Gerçekten iki öğrenci, iki öğrenci, iki öğrenci, yirmi tane sıra yetiyor. Ki matematikte tersini düşünün. Mesela yirmi sıraya iki tane öğrenci otursa, değil mi? iki kere yirmi her bir sırada çünkü. iki ya da yirmi kere iki, yirmi tane iki öğrenci var. iki kere sıfır, sıfır, iki kere iki, dört. Bakın gerçekten sonuca ulaşıyorum. Ama işlemim bitmedi. yirmi tane sıra gerekiyor bu öğrencilerin oturması için. Tamam. Şimdi sınıfta bunlar ikişerli oturdu. yirmi sıraya oturdu. Ama iki sıra da boş. Yani bu sınıfta eğer yirmi sıra olsa bütün öğrenciler sıralara oturmuş olacak. Ama hala biz oturduk. iki tane de boş sıra var. E o zaman yirmi tane öğrenciden oturduğu sıra var. iki tane de boş sıra var. Bunu da ekliyorum. Toplamda yirmi iki tane sıra olduğunu buluyorum sınıfta. İşte bu kadar. Soruyu anladık ve çözdük.
Şimdi burada çocuklar sizden şunu istiyorum. Sizler bana bunu yazın. Ben bunu yorumlarda paylaşmam ama kendim okuyabileceğim. Sizlerin konuyu anlayıp anlamadığını göreceğim buradan. elli dört misket ve altı çocuk bilgisi verilmiş. Bunları kullanarak bir problem kurun ve problemin cevabını yazın. Şimdi siz bunu durdurarak yapın. Sonra devam ettirirsiniz. Ben bir tane mesela örnek hemen size anlatayım. elli dört misket ve altı çocuk. Diyelim. Örnek veriyorum. Ahmet abi elli dört misketini altı çocuğa eşit olarak paylaştırmıştır. Her bir çocuğa kaç, kaç misket düşer? elli dört misketi altı çocuğa böleceğim. Alın size bir bölme işlemi gerektiren bir e, şey problem. Siz de böyle problemler kurun ve çocuklar yazın bakalım. Cevabını da yazmayı unutmayın ama. Ben hemen bu problemin cevabını da yazın bu arada. elli dört misketi eğer altı çocuğa eşit olarak paylaştırıyorsan bölüyorsundur. Ve beşin içinde altı yok. elli dördün içinde altı kaç kere? Ee, sayıyoruz. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz ve elli dört. Kaçıncı adımda buldum çocuklar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuzuncu adımda buldum. Demek ki dokuz, e, çocuğa, e, altı çocuğa dokuzar adet misket dağıtmışım. Hatta elimde hiç misket kalıyor mu bakalım. altı çocuğa dokuzar adet misket dağıtırsam dokuz kere altı elli dört. Toplamda elli dört misket dağıtmış olurum. Başta elli dört misketim vardı. O zaman çıkarıyorum. Geriye hiç misketim kalmadığını görüyorum. Geldim bir başka probleme. Biraz daha karışık duran bir problem. Yeni nesil sorulardan bunlar. Evet, hadi bakalım. Bir dede sağlıklı beslenmeleri için, oh ne güzel dedemiz, torunlarına eşit sayıda meyve hediye etmiş. Bravo. Bu durumla ilgili şunlar bilinmektedir. Meyve sayısı yetmiş üçtür. Ve dağıtım sonunda bir meyve dedenin elinde kalmıştır. Dedenin torun sayısı en büyük çift rakamdır. Dede torunlarına kaçar meyve hediye etmiştir? Şimdi bilgileri bir şey yapalım. Dedenin torun sayısı en büyük çift rakam. Bu zaten çok rakamlar çocuklar sıfırla başlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzda biter. Öğretmenim on, on bir sayıdır çocuklar. sıfır ve bir rakamlarından oluşur. Rakamlar sıfırla başlar, dokuzda biter. E şimdi en büyük çift diyordu. dokuz en büyük rakam ama tek. O zaman bir geri gidelim sekiz. Evet. Çift, çiftler arasındaki en büyük rakam bu. O zaman hemen dedenin torun sayısını buldum. sekiz tane torunu var. Şimdi bu işlemi iki şekilde yapabiliriz. yetmiş üç ve e, eşit sayıda dağıtıyorum. Elimde de bir tane kalacak. Bakalım doğru mu? yetmiş üç meyveyi ben sekize bölüyorum çocuklar. sekiz tane torun diye eşit olarak dağıtacağım. yedinin içinde sekiz var mı? Yok. Çünkü yedi daha küçük. Küçük bir şeyin içinde daha büyük olmaz. yetmiş üçün içinde sekiz. Sayalım. sekiz aritmetik sayma. sekiz, on altı. Niye böyle çizgi gibi oldu? sekiz, on altı ritmik gidiyorum. yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz, elli altı, altmış dört, yetmiş iki, seksen dersem yetmiş üçü geçerim. Geçmemem gerekiyor. O zaman bir tane gerisinde duracağım. Hmm, dokuzar ritmik saydığımda, pardon sekizer ritmik sayarak geldiğimde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu adımda buldum. onuncu adım yaptığımda geçtim. Şimdi ben sekiz torunuma dokuzar tane meyve dağıttığımda kaç meyve dağıtmış oluyorum? dokuz kere sekiz az önce saydık, yetmiş iki adet meyve dağıtmış oluyorum. Ama benim yetmiş üç meyvem vardı. O zaman çıkarayım bakayım. üçten iki çıktım. bir, yediden çıktım sıfır. Elimde de bir tane meyve kalıyor o zaman. Bu tablo şu anda bu işlem bakalım bütün bu anlatılanlarla uyuyor mu? Dedemin torun sayısı sekizdi. Evet. dokuzar tane meyve düştü ve meyve sayısı yetmiş üçtü ve dağıtımın sonunda bir adet meyve dedenin elinde kalıyordu. Bakın bir adet meyve dedenin elinde kalmış. İşte bu şekilde işlemi doğru yaptığımı tek bir işlem üzerinde görüyorum. Dede torunlarına kaç adet meyve hediye etmiş? E çocuklar neydi? dokuzar adet meyve hediye etmişti. Cevabımız tabii ki dokuz. Son soruya geliyoruz. Bu da yeni nesil sorulardan. Bu biraz daha zorlayıcı olsun istedim. Şöyle zor güçlü bir soruyla bitirelim istedim. Bir sınıfla ilgili şunlar bilinmektedir. Kızların sayısı erkeklerin sayısına eşitmiş. Yani ne kadar kız var o kadar erkek varmış bu sınıfta, tamam. Bir sıra boştur. Hmm, yani bir tane sıra var arkada boş. Kimsecikler oturmuyor. Dört sırada birer öğrenci. Bu sıra sayısının dört katı kadar sırada da ikişer öğrenci oturmaktadır. Yani mesela bir, iki, üç, dört tane sıra var. Burada bir öğrenci oturuyor sadece. bir, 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 birer öğrenci oturuyor. Ama geri kalanlarda, geri kalanlarda demeyelim de bir, iki, üç, dört, ikişer öğrenci oturuyor. Şimdi zaten boşu da söylemiş. Bir öğrenci oturuyor, iki de, ikiyi de herhalde üç öğrenci oturan olsaydı ayrıca belirtirdi. O zaman iki öğrenci oturan sayıyı bulalım. dört sırada birdi. Bu sıra sayısının dört katı kadar sırada ikişer öğrenci. Şimdi çocuklar dördün dört katı. E, bildiğimiz çarpmanın ifadesi zaten dört kere dört. dört tane dört sayalım. dört, sekiz, on iki, on altı. Cevabımız on altı. Ne bu on altı peki? Bu bakın dört, bu öğrencinin dört katı sayıda yani dört sırada birer öğrenci. Bu sıra sayısının yani dördün dört katı kadar sırada yani on altı sırada ikişer öğrenci oturuyor. Hmm, şimdi sakin olun. Ben boş sıra zaten boş, önemi yok. dört sırada birer öğrenci oturuyordu. dört tane bir öğrenci yani dört öğrenci var değil mi? dört sırada birer öğrenci oturuyorsa dört öğrenci orada var. Yazdım cepte. on altı sırada ikişer öğrenci oturuyor. Yani on altı tane iki öğrenci. iki kere altı on iki, bir elde. iki kere bir iki, bir de elde üç, otuz iki. O zaman ne dedik? on altı çarpı iki eşittir otuz iki öğrenci de ikişer oturan öğrenciler.
Şey hesaplamaya gerek var mı çocuklar? Bir sırada boş. Yani bir tane sıfır eşittir sıfır. Burada zaten bir şey yok. Boş. Yazmaya bile gerek yok. Şimdi otuz iki öğrenci ve dört öğrenci var bu sınıfta. Yani otuz iki ve dört öğrenciyi hemen toplayalım. otuz iki, dört topluyoruz. iki, dört daha altı, üç, hiçbir şey daha üç, otuz altı. O zaman şurayı bir komple temizleyelim. otuz altı öğrenci. Evet. Bu sınıfta otuz altı öğrenci var. Peki bana kaç öğrenci olduğunu mu soruyor? Hayır. Sınıftan bir kız öğrenci ayrılırsa sınıftaki kız ve erkek öğrenci sayılarının ne kadar olacağını yazınız. Normalde çocuklar kız ve erkeklerin sayısı eşit miydi? O zaman önce bir eşitse otuz altı öğrenci kız erkek kız erkek iki eşit parçaya bölelim. ikiye bölelim. Biri kız biri erkek, biri kız biri erkek. otuz altıyı hemen ikiye bölelim önce. otuz altı bölü iki. üçün içinde iki var. iki, bir kere iki, iki kere olsa dört. üçü geçiyor olmaz. Geçiyorsa olmaz. Ya aynı olacak ya daha az olacak. O zaman bir tane var. Bir tane iki. Şimdi geri çarpıyordum. Bakalım diyordum elimde onluk kalıyor mu? Bir tane iki ikidir. Elimde bir kalır. Şimdi sıra buraya geldi artık. Bunu aşağı indiriyorum. Hop on altı. Şimdi on altının içinde iki kaç kere var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane var. O zaman yazıyorum. Şimdi diyorum ki sekiz çarpı iki. Bakalım hiç on altıdan elimde bir şey kalacak mı? sekiz kere iki on altı. O zaman sıfır, sıfır. Yani hiç öğrenci kalmadı geriye. Tamam. on sekiz. Nedir bu on sekiz? otuz altı öğrenciyi ikiye böldüm. Yarısı kız, yarısı erkekti. Bu da ikiye bölmek demekti. O zaman on sekiz kız, on sekiz erkek vardı. Ama yeni bir durum oluştu. Ne oldu? Bir kız öğrenci ayrıldı. Tamam, on sekiz kız mı vardı? Bir tane ayrıldı. Bir tane düştü. sekizden bir çıktım yedi. Birden hiçbir şey çıkmazsam bir, on yedi. O zaman sınıfta son durumda erkekler değişmedi. Kızlar on yedi oldu. O zaman son durum için ben ne yazarım? on yedi kız, kız, on sekiz erkek. İşte bu kadar çocuklar. Bakın zor görünen, böyle, of ne kadar da şey yazıyor dediğimiz bir soru bile çok tatlı bir şekilde yanımıza alıp ya gel seni bir dinleyelim, seninle konuşalım <laughs> dediğimizde tatlı tatlı çözdüğümüzde bize cevabını söylüyor. Sizler de bol bol problem çözerek bölmeyi daha da güzel bir şekilde bence kafanızda oturtacaksınız. Bu soruda gördüğünüz gibi güzel bir şekilde çözmüş olduk. Evet, bugün sizlerle altı tane problem çözdük. Çok da güzel çözdük diyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.